Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte, ay pardon konuşamadım. Roblox'u nasıl delta yüklenir arkadaşlar, bunu göstereceğim. Şimdi Delta Roblox yazdıktan sonra ilk çıkan siteye tıklayın. Sonra arkadaşlar biraz aşağı kaydırın ve download yazabilir ya da indirmek yazabilir. Bastık. Reklam çıktı. Reklamı kapat tuşundan kapatıp ücretsiz indire basıyoruz. Ve arkadaşlar reklamdan sonra. Evet arkadaşlar, sonra reklam bitince böyle bir yere açacak. Burada da biraz aşağı indireceğiz. Ve burada tekrardan indir yazacak. Buna tıklayıp tekrardan ücretsiz indire basacaksınız. Reklam bittiğinde çarpıya basın ve arkadaşlar e, burada heh, dosya zararlı olabilir der ama arkadaşlar yine de indirin. Ben kaç kez indirip sildiğim bir şey olmadı. Hatta arkadaşlar eğer güvenemiyorsanız e, yani şeye bile bakabilirsiniz. Mesela tablette hani ayarlar kısmında arkadaşlar böyle tara oluyor ya hani güvenlik kısmı. Eğer tarayabilirsiniz, öyle bir zararlı dosya değil yani. Neyse arkadaşlar, yukarıda sonra ayrıntılar diye bir şey olacak, ona tıklayın. Yük, yükleniyor. Eğer yükleyemediyseniz dosyalardan da buraya ulaşabilirsiniz. Şu an arkadaşlar e, indiriyorum. İndirince ben size haber ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an bayağı yükleniyor. Az kaldı ve yüklendi. Ama dosya indirildikten sonra açmayın arkadaşlar. Neden? Öncelikle Roblox'u silmemiz gerekiyor. Bana güvenin arkadaşlar. Şimdi Roblox'u bildiğiniz bakın kaldır diyorum. Bu uygulamanın yüklemesini kaldırmak istiyor musunuz? Tamam dedim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Roblox'u kaldırdım. Şu an gitmesi lazım. Ve gördüğünüz gibi gitti arkadaşlar. Heh, bakın silindi de. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan e, şeye girebiliriz. Mesela arkadaşlar nereden? Ben dosyaları bulmam lazım. Dosyalar nerede? Şuraya dosyalarım. Evet arkadaşlar, dosyalarıma girdikten sonra burada kurulum dosyaları A P K yazacak. A P K. yirmi dokuz Haziran on altı on iki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna basacaksınız. Şuna uygulama hazırlanıyor bilinmiyor diyor. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyeceksiniz. Yükleniyor diyor arkadaşlar şu an.
Yüklenmesi bitince ben size şey yaparım, tekrar videoyu açarım. Evet arkadaşlar, sonra e, uygulama yüklendi diyor, aç diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an açılıyor. Aa, arkadaşlar benim V P N'ye bağlı değil, hemen V P N'yi açıp geleyim. V P N'mi açtım arkadaşlar, Roblox'a tekrardan girdim. Evet. Ee, bu uygulama tablet veya bağlı depolama üzerine falan diyor arkadaşlar. Bu izni açtıktan sonra buraya bizi tekrar atar. Hadi açıl artık Roblox. Giriyoruz, evet. Evet arkadaşlar, buradan giriş yap diyeceğiz. Ee, size şifreyi göstermeyeceğim tabii ki. Bu arada arkadaşlar böyle bulmaca çıkarsa çok basit. Şimdi şu çanta gibi işaretin olduğu yere gelip üstte büyüteç var. Büyüteç var. Arkadaşlar şu büyütece geldik. Bakın üstten büyüteç, yandan bu. Gönder diyoruz. Böyle garip bulmacaları ben tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, iki aşamalı doğrulama yerine atabilir sonrasında. Ben cihazı kullan diyeceğim ama öncelikle telefondan kendi hesabımı açacağım. Evet arkadaşlar, şu an e, onaylattırdım ve girdim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hesabım açıldı arkadaşlar. Cinayet gizemine girip bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu e, YouTube kanalımda nasıl delta anahtarı alınır diye çektiğimi hatırlıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ben size bu bilgiyi vermek istedim açmak isteyenler için. Neyse arkadaşlar, bu kadar da kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Bay bay.